Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gratis alışverişlerime bakacağız. Şöyle zaten ben bu sefer az aldım. Hatta bayağı bir az alışveriş yaptım. Şöyle büyük bir poşet alışveriş yaptım bir tane. O kadar fazla indirim yoktu ama yüz temizleme sularında biraz fazla indirim vardı. Onun için aldım hemen. Öncelikle şöyle banyoda kullanılan saç köpürtücü tarağı aldım. Bundan ben kendime aldım. Ablam da çok istiyordu. Ablama da bir tane aldım. Nerede? O da şurada. Böyle ikiz ikiz kullanacağız. Artık kaçsa da anlamayacağız yani. Şimdi de şöyle Beauty'nin şöyle bir yüz temizleme suyunu aldım. Bu da yine indirimdeydi. Fiyatını tam olarak hatırlamıyorum şu an ama indirimdeydi yani, alın bence. Ondan sonra hemen geçelim. Ondan sonra Beauty'nin şöyle bir deodorantını aldım. Biliyorsunuz zaten ben de burçların deodorantı vardı. Bu da yeni gelmiş. Beauty'nin kendi markası yeni çıkarmış. Bu da kokusuna şimdi bakacağız. Kokusu yani çok şey gibi kokuyor. Çikolata gibi değişik bir koku var içinde. Güzel bence. Yani yeni çıkarmış. Bunun diğer farklı çeşitli kokuları da vardı. Ben bunu aldım. Daha da güzel gözüküyordu hem. Fiyatı da uygundu. Şimdi ismini okuyamadığım markaya geldik. ESV Susar mısın lütfen? Motor mudur neyse artık. Elsev'in şöyle bir saç yumuşat. Aa, konuşamıyorum. <laughs> Konuşamıyorum. Yumuşatıcısını aldım Elseve'nin. Bunu da internette falan çok güzel, çok beğeniyoruz. Yumuşacık yapıyor saçlarımızı falan diyorlardı. Ben de merak ettim. Hemen alayım dedim. Hemen kokusuna bakalım. Kokusu çok müthiş kokuyor. Çok değişik bir kokusu var. Ben çok beğendim. Görünüşü de çok güzel gözüküyor. Bakalım saçımıza kullandığımızda nasıl gözükecek? Çok merak ediyorum. Bunun bir de bilirsiniz internette çok ünlü oldu. Pembe sprey değil de o krem herhalde. Öyle biliyorum. Ondan alacaktım ama şu anlık bunu aldım. Ondan sonra günün ana kraliçesine geldik.
Birisi şöyle bir fondötenini aldım. İçinde hem allığı hem de kapatıcısı var. Diyemedim ya. Kapatıcısı var. Neyse. Bunu da çok merak ediyordum. Tabii ben merakımdan bunu açtım kapağını. Şurasına baktım. Yani güzel. Sizin yanınızda da bakayım hatta. Merak etmeyin. Yani çok da allık, abartılı bir şey değil. Böyle hafif yani güzel bence. Yine indirime girmişti. Hatırlamıyorum. İndirime yok, indirime girmemişti bu. Yanlış söyleyeyim size. Şurasında da aynası var. Bence ben çok beğendim. <laughs> Yani güzel bence. Bir de şu şeyine bakalım. Şöyle yapalım. Şimdi de şöyle deneyeyim ben. Bakalım. Bir yapayım önce. Tabii bu pomponla daha güzel durur. Ben şu an elimle yapıyorum. Şöyle. Bence çok müthiş duruyor. Şu an kamerada tam çıkmıyordur. Ama ben şu an çok güzel görüyorum yani. Açısı falan çok güzel. Ben zaten bunu denemiştim. Gratisten çıktıktan hemen sonra denemiştim. Aşırı merak ediyordum çünkü. Almak istiyordum ama hep alamıyordum. Hep kalmıyordu. Bu sefer aldım. Çok yani çok güzel. Bence bu fiyat performans ürünü. Ben çok beğendim. Evet. Ondan sonra Nivea'nın şöyle bir yüz temizleme suyunu aldım. Bu da yine mavisi vardı. Ben morlusunu aldım. Üstünde şey yazıyor. Ovalama gerektirmeyen formül diyor. İnşallah öyle gerektirir. İnşallah Nivea beni kötü durumda çıkarmaz. Şöyle şöyle çıkınca köpük oluyor. Ama şöyle dökünce su. Böyle dökünce su. Şöyle yapınca köpük oluyor. Ben yani sevdim. Aa, damladı şu an. <laughs> Damladı. Elim. Peçete getirsene.
Bir daha içeri girmeyeyim.
Kokusu da bakalım hemen. Ay burnum tıkandı.
Merak ettim.
Kokusu güzel bunun. Ona versene. Bu da şöyle iki tane oldu. Yani ikisini de almış oldum. Beauty'nin bende küçük boyu vardı. Ben bu sefer büyük boyunu aldım. Böyle ikisi de kardeş kardeş yaşasınlar bence. Bu seferki kaç malzeme almışız? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bunu çıkartırsak 6 oluyor. Çünkü bunu ablama vereceğim. İki tane ne yapayım yani? Al bunu.
Alayım.
Bunu açmak istiyorum.
Çıkmıyor. Evet. Allah razı olsun senden.
Ay. Ay çıkmıyor. Çıksana. Çıkmıyor.
Ver. Kopartayım. Hayır hayır. Ver.
Ah elim. Uf. Bunu böyle şuramızdan tutmayı da öğretmeyeyim artık bence. Buraya şampuanı sıkacaksınız. Benim o tarak değil yalnız.
Ay saçımı yoluyor bu. Deneyeyim dedim ama yoldu.
Aa! Ay çok kötü. Hayır hayır. Ama görünüşü bence çok tatlı duruyor.
Bence duşta daha iyi olur. Çünkü bu plastik. O yüzden.
Evet. Bu Nivea'nın ilk defa yüz temizleme suyunu aldım. Umarım beni sağ bırakır, yani güzel olur. Bence bunu bütün çocuklar alması gerekiyor. Fiyat performans ürünü dediğim çocuklar.
Çocuklar.
Tabii benim yaşımdakiler. Yani ben çok beğendim. Ama allığı o kadar abartılacak şekilde değil yani. Onu da söyleyeyim. Ondan sonra başka şey de bakalım. Başka bir şey.
Altında vardı bir tane daha.
Ne almıştım ki? Aa, şey almıştım dur.
Ha bu. Bu öbür poşette.
Öbür poşet? Ha, annemin poşetiyle karışmış.
Ha bir tane daha vardı ya. İki kere girdin çıktın ya.
Şöyle Flormar'ın bir tane şeyini aldım.
Ama bunu Watsons'tan almıştım değil mi?
Watsons.
Evet bunu Watsons'tan aldım.
Aa evet, Watsons'ın ürünü bu. Bunu da Watsons'tan aldım. Tabii ben merakımdan hemen açtım. 0 şöyle diyeyim. 0 0 0 0 9. numarasını aldım.
Ama zaten bu senin dudak rengin. Neden aldın ki bu renk?
Şöyle. Ya böyle çok güzel bence. Ben çok sevdim.
Kokma ihtimali var o kadar aç.
Olur.
Sür bakalım dudağına.
Ben bunu gelirken şöyle elimde baya bir iyicene böyle şey yaptım rengi çıksın diye.
İyicene.
Çünkü çok rengi şey olmuyordu. Bu kadar yani. Rengi bu kadar.
Bakayım.
Ama bence Flormar'ın olarak çok şık duruyor.
Ama zaten senin dudak rengin.
Ben görünüş açısından aldım bunu. Görünüş olarak çok güzel gözüküyor.
Ama senin dudak rengin.
Biz bir de Watsons'a girdik ama ben Watsons'tan hiçbir şey almadım. Bir tek bunu aldım. Yani o kadar. Bir poşetle karışmış bu da. Öyle. Yani 7 tane ürünüm oldu. Çok mutluyum.
Bakayım Ruşen.
Bugünlük de videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.